Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Evet, oyunu bilmeyenler için anlatayım hemen. Arkadaşlar, yani Crewmate olanlar tabii görevleri yapıyor ve şey yapıyor arkadaşlar. Nasıl desem, ne diye, ölmemeye çalışıyor. Katiller de birilerini hiç kimseye çaktırmadan birilerini öldürüp oyunu kazanmaya çalışıyor. Evet, şimdi oyuna girin. Evet, bir oyun yapacağız bugün maalesef. İlk oyunum çünkü. Çok heyecanlıyım. Bir de zamanım yok arkadaşlar çünkü kesin katil olacağım, bu hız ne? Çünkü. Kesin arkadaşlar bu arada. Çünkü yani bilmiyorum. Bugün az olacak çünkü ee, kuzenimin doğum günü. Adı Mert. Öyle o şekilde. O yüzden yapamayacağım. Neyse hemen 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 dön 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 dön. Kesin kesin katil olacağım ha. Kesin arkadaşlar bir katil olacakmış ama zor. Zor da sekiz kişi olmamız lazım bak. Atmazsa oyun bizi. Gamer. Lame. Gamerleyim. Neyse katil olur mu? Birileri katılsa. sekiz kişilik zaten dört kişi olsak gelirler. Gelirler oğlum, bir kişi katılsa zaten. Öf, keşke. Hızlı. Aa, geldi geldi biri. Geldi. Ama dört kişiyle de oynanmaz ki. Neyse arkadaşlar, maalesef yedik. Artık buraya katil olacağım kesin. Çok hızlıyım çünkü. Merhaba, bu arada bu benim. Evet, Crewmate oldum. Üzücü oldu. Dedektif mi? İyi. Ama çok da hızlıyım ha kesin. Katil beni asla yakalayamaz. Bam. Bak bir koş. Normalde böyle yürürsem çalışıyorum. Bu hız ne? Ne bu hız ne Celal? Evet, girdim. Oğlum inşallah beni öldürmezler. İnşallah öldürmezler. Evet, yaptım. Bu arada arkadaşlar skinini değiştirmek isteyen arkadaşlar, evet, yoruma yazabilirsiniz. Çünkü yoruma yazarsanız değiştireceğim ama yani o kadar çok olursa tabii ki siz çıkamazsınız. Üzülmeyin. Lütfen. Abi bir tane daha görev yapalım. Ne yapacağım? Bir şey de yok. Ay. Öldüm. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar. Öldüm. Çok suçluydu. Evet, artık asitim gitti. Bir kemiğim kaldı. Sonra yok oldum. Ve kaybettik. Hacker'mış gerçekten. Arkadaşlar video biraz kısa oldu. Bu yüzden bir tane daha oyun oynamak istiyorum. Evet, size bir derim. Şaşırttım ha. Hemen on üçlüye gireceğim. Biraz uzun olsun.
Bu arada duyduğunuz gibi bu sefer yavaş gidiyorum. Yok, bu mu yavaş? Ama çok kişiden hızlıyım, bence katil olacağım. İnşallah. Ben biraz bilgisayara bakayım. Evet, arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Oyuna girdik. Evet bak, bir oyun beni attı arkadaşlar. Ama çok üzüldüm. Oyun beni attı. Evet arkadaşlar maalesef, maalesef oyun beni attı. Oyun beni attı. Bu yüzden. Yok. Evet, yeni oyuna gireceğiz. yedide on beşlik hemen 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 gir. Almıyor değil mi? Üf, arkadaşlar almıyor. üçte on beşliğe gireyim. Ben vermiyor. ikide on. Bak attı beni. Arkadaşlar maalesef bugünkü oyunumuzun sonuna gelmedik. Çünkü oynayacağız, oynayacağız, hayır oynayacağız. Oynayacağız. Ama yine beni atarsa üzgünüm. Üzgünüm. Çok üzgünüm. Arkadaşlar şu an ne oldu hiç anlamıyorum. Resmen. Bu yüzden ah geldim. Evet şimdi bu bak almıyor. Al. Şükür aldı. Ya rengim kahverengiydi. <gasps> Benim skinimi çalmış. Ben kahverengiydim oğlum. Neyse arkadaşlar. Belki katil oluruz bu şekilde. Merhaba pembe. Nasıl yakışıklı olalım. Kafama bir şey takmayacağım ki. Yine ah. Böyle daha güzel oldum değil mi arkadaşlar? Mavi kalayım. Ben bence. <laughs> Kalayım ben mavi kalayım. Hayır. Tam çıkacağım. Ay impostor çıktım arkadaşlar. Evet. Pram Phantom. Evet, oyunumuz bu şekilde. Kaç kişi katil benimle beraber? Yok mu? Bir ben miyim? Güzel güzel. O zaman oyunumuza devam edelim. Nasıl arkadaş impostor çıktım, çok güzel oldu. Bir nasıl ne ara öldü? Ne ara öldüler? Kim öldürdü? He, üç kişi katilmişiz. Neyse tamam arkadaşlar, bu şekilde devam edelim. O zaman iyi, iyi, iyi tamam. Bu arada iyi. Güzel güzel. Neyse oyun bitene kadar zaten kesin kazanacağız ama kaybedersek üzülmeyin. Üzülmeyin. Bak siz üzülmek istemiyorum. Siz üzülmeyin. Siz üzülmeyin. Tamam. Tamam arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Hadi bakalım. Ne çıkacağım? Ne çıkacağım diyorum hala ya. Evet. Bir arkadaşımızı satmak zorunda kaldım.
Granny was voted. Hmm, yapmış. Kim olabilir acaba? Ben olabilirim. Christine Play olabilir. Of Not mu olabilir? Başka mesela. Arkadaşlar bu arada videoda şu an. Siz yani olsaydınız, masum olsaydınız kime verdiniz sence? Oyunuzu yorumlara yazın. Tamam. Yazın yorumlara. Bakalım. Göreceğiz. Evet. Haydi. Oo, altmış saniye var. Haydi arkadaşlar. Haydi haydi haydi. Jordan Tent. Dostacık Hilli. Apple uf. Ya ben katil değilim. Niye benden şüpheleniyorsunuz? Ya bana kim oy verdi? Oğlum ben katil değilim. Bana neyse atılmadım en az. Oylar eşit kalmış yoksa. Abu, gitmiştim ha. Neyse. Astrology and Find. Game starting. Ha, birilerini boş görsem geberteceğim de. Aga boş göremiyorum. Hiç kimse yok ki. Ha, gel gel gel. Seni öldürmem lazım benim. Sen öl. Ölsen. Neyse kill down'um da doldu. Öldürdüm. Ben kaçış. Aa, gördü o onu. Abo. Abo. Neyse arkadaşlar benden şüphelenmezler. Birini öldürdüm ama. Ama. Heh, kesin beni suçlayacaklar. Bakalım ne yazmış. Aa, İnşallah. Haydi ben onun Tomoto'ya veriyorum. Oyunu. Oy verdiler. Hiç kimse de oy vermedi. Arkadaş üf, inşallah bana oy vermezler ya. Ben değilim. No no falan diyor ama kesin katil o bence. Ben de verdim. Ben de verdim. Tamam bakalım şimdi bekleyeceğiz. Acaba kim kim katil çıkacak? Bekliyoruz. Bekliyoruz. Herkes oy verirse hemen geçecek. Gösterecek ama daha iki, iki, dört, üç kişi kaldı. üç kişi daha oy verse tam olacak. iki, iki kişi hadi. Siz de oyunuzu verin. Haydi düşün. Düşün ver oyunu. Düşün ver oyunu arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu kazanmalıyım arkadaşlar. Kazanmalıyım. Çünkü bak çok zamandır kaybediyorum. Bu yüzden de yayın açtım şu an.
Evet, bunu da kazanmalıyım. Size de söyledim kaybettiğimi. Evet. Oh, benden şüphelenen yok ve bir katil arkadaşımızı maalesef yolladık. Evet, katildi. Was an impostor, yani katil, iki kişi kaldık. Bir ben, bir de öbürü. Oğlum buraya kapı niye kapalı? Açalım el. Ay ay. Evet, birini öldürdük, en azından heyecanlandı. <laughs> Ses böyle ses çıkarmayı çok seviyorum. Ama arkadaşlar, oyun beni attı maalesef. Neyse. Bugün de oyunun sonuna geldik. Ve bye bye. Öbür maceramızda hangi oyun olacak bilmiyorum ama göreceğiz arkadaşlar. Açık bye bye.